Şimdi Stoeger standında sizler için Stoeger Str9 MC, yani mikro kompakt en küçük üyesi Stoeger'in gizli taşımaya uygun hafif bir model. Böyle çeşitlerinin birkaçını göstereyim. Şarjörü 13+1, 11+1 olmak üzere iki adet şarjör geliyor kutusunda. Yine bu da onun siyah olan versiyonu. Şimdi hemen tabancamızı bırakıp özelliklerinden bahsedeyim. 9x19, 155 mm toplam uzunluğu olan, 83.5 mm namlu uzunluğu olan, 6 sağa döngülü yivset, 27.5 mm'likte genişliği olan en küçük, en dar tabancamız. Ağırlığı da 530 gram. Şimdi bu tabancamızın çeşitli versiyonları var. Şu biraz da sporting bir model. Namlusu ve gövdesi, kapak takımı değişik bir şekilde alınmış.
Bu 3 şarjörle geliyor.
Şu anda piyasadaki en küçük modellerden birisi. Stoeger MC9. Bu da onun mavi siyah modeli. Yine siyah modeli, çeşitli versiyonları var. Ağırlık olarak da hem bay, bayan için ve gizli taşımaya uygun olan bir model. Yine bu da bu şekilde bir model. Dediğimiz gibi çok hafif, çok gizli taşımaya uygun bir model. Şurada da diğer özellikleri mevcut.